Uşak ve Banaz bölgesinde dernekleşme çok önemli sevgili seyirciler. Bu yapılan etkinliklerin hepsi birlik ve beraberlik içerisinde olan dernekler sayesinde oluyor. Uşak ve Banaz bölgesinde insanların birlik ve beraberliği çok kuvvetli. Ve burada da yine bir köy derneği kendi köylerindeki tüm insanları toplayarak o köyde mutlu ve güzel bir şenlik yapmak istiyorlar. Ve aynı zamanda yaptıkları bu şenlikleri de 126 ülkeye, tüm Türkiye ile paylaşmak istiyorlar. Bunların çok önemi var sevgili seyirciler. Çünkü geçmişten bu zamana kadar adet ve kültürümüzü yeni nesillere aktarmak istiyorsak mutlaka bu tür etkinliklere önem vermemiz lazım. Ben burada gelen arkadaşları sizlerle tanıştırmak istiyorum. Bakalım bizi seyreden herkes sizinle tanışsın. Televizyonun böyle bir özelliği var. Karşılıklı tanıştırma. Evet, sizi tanıyalım.
İsmim Şener Dural. Bir dernek başkan yardımcısı değilim ama katkım daha yüksek. Elimizden geldiği kadar maddi manevi desteklerimiz bulunuyoruz. Biz bu sene ilk yapıyoruz. Daha önceki arkadaşlarımız da yaptı ama aradan bir iki sene.
Köyünüzün ismi ne?
Comburt, Banaz Comburt Köyü.
Ne kadar büyüklüğü?
Büyüklüğü 200 hane vardır.
200 hane.
Evet.
Genelde gurbette yaşayanlar da çok.
Kesinlikle Almanya'da olsun, İzmir Kemalpaşa'da baya yani geniş bir kapsamda köyümüz var yani. Dışarıda da çok.
Gurbetteki insanların da en azından hepsi aynı anda gelemezlerdir.
Evet.
Bu yapacağınız etkinlik en azından herkesin toplanmasına sebep olur. Evet. Peki ne zaman düşünüyorsunuz bu etkinliği? Bu sene Eylül-Ekim gibi sizi tanıyalım.
Evet, ben Ali Can Türk, Comburt Köyü'nden katılıyorum aranıza. Biz bunun ilk şenliğimizi geçen sene yaptık. Bu sene ikincisini düzenlemek istiyoruz. Amacımız birlik beraberliği sağlamak, güzel anıları yeni nesillere bırakmak istiyoruz. Buradaki insanları köyümüzün kanısını, düvenini, fasulyesini, ayranıyla, yoğurduyla, sazıyla, sözüyle tüm misafirlerimize tanıtmak, birlik beraberliği sağlamak amacımız. Şimdi Evet, ben yok, şehirde oturuyorum.
Siz köyde mi oturuyorsunuz? Bak çok önemli. Şehirde oturmasına rağmen gönülleri köyde. Bu çok önemli değil mi?
Biz köy sevdalısıyız. Gönlümüz köyde yatıyor. Amaç yıllar önce köyünden göçmüş, ovasına, obasına, köyüne hasret kalan arkadaşları, gurbetçileri tekrar bu vesileyle köyüne geri kazandırmak isteyen biz gönüllü neferleriz. Amacımız dediğim gibi birlik beraberliği sağlamak, güzel anıları yeni nesillere bırakmak istiyoruz.
Evet, ben de şunu tekrarlıyorum. Yıllarca bu dağlarda birçok etkinlik yapıldı. Yaklaşık 12 yıl. Onlardan bir tanesi Kızılhisar Köyü'nün eski muhtarı Mehmet abi. Gönlüyle buraya koştururdu. Ondan sadece anılar ve hatıralar kaldı. Belki paralar harcanacak, belki zahmetler çekilecek ama bu gök kubbede hoş bir seda bırakılırsa memleket adına O zaman kalan o mutluluklar ve bir de bizim elimizde kalan CD'ler kalıyor. Şimdi Mehmet Ağa'nın kendisi yok ama onu rahmetle anarken biz her yıl yaptığımız anılara sığan CD'lerimiz var. Comrut köyünün önünde yaşlısıyla gencisiyle gelecek yıl herkese Allah uzun ömür versin ama kimin geleceğe çıkacağı belli değil. Bunun için tüm dünyada yayını çok önemli. Biz de inşallah severek sizin yaptığınız bu etkinlikte beraber güzel şeyler yaparız diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkürler katkınız için. İnşallah bu seneki şenliğimizde siz de aramızda görmekten inşallah inşallah diyelim yani.
Bu sene talihsizlik oldu. Biz arkadaşlarımız hava muhalefeti dolayısıyla düzenledikleri ilk şenliği talihsizlik oldu. Yapamadık, gerçekleştiremedik.
Ramazan'dan sonra inşallah havalar iyi olacaktır değil mi?
Ama arkadaşlarımız özverili çalıştığı için Eylül'de dediniz değil mi efendim?
Evet, Eylül gibi falan tekrar.
Eylül'de inşallah bizler de destek vererek bu işi tekrar güncelleştirmeye çalışacağız.
Okul açılışından önce çocuklara da moral olur.
Şimdi şöyle bir şey var efendim. Bizim bölgemizin insanı gerçekten ürününü tanıtamamış, kendisini gösterememiş, birlik beraberliği sağlayamamış. Bunları sizlerin ve bizlerin gayretiyle inşallah gerçekleştireceğiz.
O zaman bir alkış pozisyonu alalım. Ellerimiz böyle olsun, alkışlamıyoruz daha. Evet. Comrut köyünü seven ve bu dernek için elinden gelen gayreti gösteren herkesi bir alkışlayalım. Evet. Sağ olun.